Muhteşem bir yere geldik arkadaşlar. Doğasıyla, suyuyla muhteşem bir yer. Bugün buradan balık tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kiminle geldim? Mehmet Bey'le geldim arkadaşlar. Mehmet Bey'e balık nasıl tutulur onu göstereceğim arkadaşlar. Ailece geldik piknik edasında. İnşallah bundan sonra tur düzenlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Balık nasıl tutulur? <laughs> Civciv yemi yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Zaten videosunu daha önce yapmıştım. Civciv yemi nasıl yapılır diye. Arkadaşlar iğnelerimizin ucunda zaten bildiğimiz üzere iki tane boncuk var. Biz bunu ne yapacağız? Şöyle alacağız arkadaşlar. Bu civciv yemimizi ağırlığa şöyle basacağız arkadaşlar. Bu düştüğü yeri yemlemiş olacak arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şunu da şöyle de yapabiliriz. Bu yem düştüğü zaman boncuk kalır. Daha iyi olur. Şunu da şöyle yapalım. Arkadaşlar evet. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Ben bunu bir atayım. Sen gör. İkinci oltayı sen at.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi şuraya yaklaş kardeşim.
Tamam.
Bak şurayı. Şurayı var ya. Şöyle parmağımızın ucuyla tetik tutacağız. Şurayı açacağız.
Evet.
Açtıktan sonra parmağımızı çekmiyoruz. Ne zamana kadar? Şöyle geriye doğru getirdik. İleri doğru abanacağız yani. Abanırken bu parmağımızı tetik gibi çekeceğiz. Atarken. Evet. Şöyle. Bu kadar basit. Sonra getiriyoruz. Yuvasına koyuyoruz. Yuvasına koyduktan sonra gitti mi? Boş şöyle gitsin bir gittiği yere kadar. Evet gitti. Şurayı tekrar kapatıyoruz. Burayı kapattıktan sonra şöyle hafiften boşluğunu alıyoruz.
Gerginleşti.
Boşluğunu aldıktan sonra da hani balık geldiği zaman kamışımızı kırmasın diye, oltamızı kırmasın diye açıyoruz. Şöyle. Evet. İyi güzel. Bu ayar güzel bak. Gördün mü? Balık geldiği zaman alıp götürecek, oltamız sağlam duracak. Sonra ucuna ucuna zil takacağız.
Bu kadar basit. Az daha boşluğunu alalım. Su bayağı şey yaptı. Evet, tamam. Şimdi bekliyoruz, balığı bekliyoruz. Şimdi sıra sende. Açıyoruz mandalı. Mandalı açtıktan sonra tek parmağın olsa yeterli. Bir parmak. Evet. Bir parmağın öyle. Evet. Evet. <laughs> Ya ben de bekliyorum ki şu tarafta. <laughs> Ulan hiç güleceğim yoktu lan. <laughs> Olabilir, olabilir arkadaşlar. Bunda sonra <laughs> ben de bekliyorum ki yeter ama arkadaşlar <laughs> aldı kenara attı. <laughs> Neyse olur böyle şeyler. Açık değil. Şimdi tek parmak bak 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 yine bak dediğim gibi. Şu parmağın yeterli. Evet. Şu parmağın yeterli. Parmağın ucuyla açıyoruz. Açtık. Tamam güzel, arkanı al. Evet. Hızını al. Bak konsantre ol. Evet.
Bu ne?
İkinci aşama yine başarısız arkadaşlar.
Ben atlıyorum ya.
At, bunu attıracağım sana. Bunu, bu işi başaracağız.
Ben çekme işini yapayım.
Bu işi başaracağız arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar.
Evet, Mehmet atıyor, Mehmet atıyor, Mehmet atıyor.
Evet. Hop. İşte bu ya. Mükemmel.
Başardı.
Başardı. En sonunda başardı. Alkışlıyoruz. Alkışlayın.
Alkış Mehmet'in suçu yokmuş.
Evet arkadaşlar. Efendim?
Hocadaymış suç.
<laughs> Hemen bana attılar arkadaş. Hemen suçu bana attılar arkadaşlar. Görüyoruz diye mi?
Evet.
Neyse.
Öğretmen iyi öğretmezse çocuk ne yapsın?
Evet. Doğru söylüyorsun. Evet, yuvasına koyuyoruz. Kapattık mı şeyi?
Şöyle.
Ay yuvası da var.
Yok.
Tabi tabi tabi.
Şurayı çekiyorum.
Aman tanrım.
Evet kapattın. Evet koyuyoruz.
Ha.
Ne demiştim? Boşluğunu alıyoruz.
Şuradan mı?
Tabi tabi dönder. Dönder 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 dönder.
Bak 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 bak. Hoca iyileşmeye başladı.
Çok güzel.
Başka hocaya gerek yok.
Tamam yeter, o kadar yeter. Ondan sonra şeyi açıyoruz. Makarayı üstünü. Adı aklıma gelmedi ya.
Şunu.
Tabi onu açıyoruz.
Nasıl açılıyor bu?
Şuraya döndür.
Sana öğrenci gelirmiş ders, ders almaya.
Evet. İnşallah inşallah, hadi bakalım. <laughs> Evet. Tamam. Çok güzel.
Zil.
Evet arkadaşlar, tabi zilimiz de var.
Bunları şey yap.
Evet şöyle duraydın.
Bunları yayınla, belki sana bir sürü çocuk gelecek.
Tamam.
Kim bilir ders almak için.
Tabi doğru söylüyorsun.
Evet olabilir.
Evet rastgele Mehmet Bey, inşallah oltana bir balık gelir.
Oğlum, oğlum başardı.
Kaldır havayı. Sol eline kaldır, sol eline kaldır. Sol eline kaldıracağını sağ eline döndüreceksin. Evet yavaş yavaş. Evet yavaş yavaş. Mehmet. Bak. Şöyle kaldıracaksın. Aşağıya yaparken ne döndüreceksin? Aşağıya yap, döndüreceksin ondan sonra. Döndür döndür döndür.
Sazancı Sedat öğrencisine balık avlanmayı öğretmeye devam ediyor hala.
Evet. Evet, yukarıya doğru. Ondan sonra ya dönder. Evet, çok güzel, çok güzel. Bak. Çok güzel. Evet, öğrendin.
Ama evet bir, bak güzel oldu. Of. Güzel çekiyor bak.
Buna şey derler, e, pompalama derler. Yani aşağıya doğru, aşağıya doğru indirirken e, döndüreceğin, yukarıya doğru şey yapacaksın. Evet, çok güzel.
Sen de ağırlığını
Aşağıya doğru döndürüyorsun.
hissediyor musun ağırlığı?
Aynen.
Ve Oğuz abim kepçeyle bekliyordu. Kepçe de solunda Oğuz abi. <laughs>
Neslihan ablam da midesini okşuyordu yiyeceğim diye.
Balığı gördük mü? Yine bak Mehmet, yine aynısını yapıyorsun. Yukarıya doğru, evet yaklaştı. Az kaldı, az kaldı. Hemen boşluğunu şey et.
Çok az kaldı. Evet geldi.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Yavaş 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 yavaş. Boşluk vermeden.
Aferin yavruma benim.
Boşluk vermeden. Oğuz abi suyun kenarında bekle.
Komple çekeyim şimdi. Devam.
Yavaş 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 yavaş. Hayır hayır. Komple çekmeyeceğiz. Oğuz abi. Gel Mehmet, suya kenarına doğru gel. Yavaş yavaş hem döndüre döndüre. Döndüre döndüre. Boşluk verme. Gördük mü? Balık burada. Gir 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 gir.
Oo.
Geliyor geliyor, evet, haydi bakalım.
Haydi ışıl ışıl.
Mehmet az daha.
Yapıştır. Yapıştır.
Bak bak.
Aa!
Ağzına. Mehmet.
Yapıştır.
Baba tut baba.
Oğuz abi ne yapıyor Oğuz abi? Aşağıda yapsana Oğuz abi. Evet. Alkış. Evet.
Helal olsun Mehmet ya.
Memo da balığını tutmuş bulunuyor. Ölçümümüzü yapacağız. Tamam, oltayı bırakabilirsin. Yavaşça bırak. Heh.
Aha.
Çıktı mı?
Baba tut lan.
Çıktı mı? Çıkmadı ki. Şeyden, kuyruktan itibaren.
Şunu tutsan oradan baba.
Kuyruğundan tut.
Tamam.
kırk üç.
kırk üç.
Bu limit üstü. üç santimine limit üstü. Bu balığı ister götür ister suya bırak. O sana kalmış. Yani bu sana insafına kalmış. Yerim diyorsan götürebilirsin. Çünkü limit.
Mehmet şu
Babaannem yapar babaannem.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar.
tam bir kilo.
bir kilo doksan gram. Güzel. Tamam, çok güzel. Şimdi sen. Şimdi sen Mehmet. Aynı şekilde sen tut.
Artık Mehmet usta oldu diyebilir miyiz?
İşte kalfa. Usta demeyelim de kalfa diyelim.
Ha usta demeyelim.
<laughs> Evet, bir de öpücük alalım. <laughs> Bir de şu yukarıdan öpe öpeydin iyiydi, şöyle bir şakadan ak. Ha, baban gibi yap. Mehmet baban gibi yap. <laughs> Tamam. Haydi ne diyoruz? Herkese rastgele.
Evet, herkese rastgele.
Rastgele.
Mehmet şunu şey yap da içine rastgele.
Evet Oğuz abi sen de de. Tamam arkadaşlar, çok güzel. Memo'yu da balığı tutturduk.
Güzel bir.
Öptürdük de. Haydi herkese rastgele.
Mehmet şunu çek.
Evet arkadaşlar, babam yapıştırdı herhalde bir balık. Çok güzel. Hiç kaçırmadan çek.
Geldin mi? Oo, çok güzel. Çok güzel. Haydi. Gel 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 gel. Hiç kaçırma da çabuk. Of. Of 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 of. Tamam dur dur, sakin sakin. Evet. Çok güzel. Dur şöyle dur. Evet arkadaşlar. Babam ilk siftahını yaptı. Evet arkadaşlar, babam ölçüyor. Babam eski terzilerden mezroyla ölçüyor.
kırk altı.
Evet, gösterelim şöyle. kırk altı santim, yani limit üstü arkadaşlar. Bir de
Evet, bir kilo iki yüz yetmiş gram.
Evet arkadaşlar, sazanımız güzel. Herkese rastgele. Nereye gitti lan diyorsun? İyi balığa benziyor vallahi. Şey baba, kepçe.
Haydi inşallah.
Kepçe kepçe iyi balığa benziyor baba baba. Görüküyor mu?
Gözüküyor.
Evet. Nerede bu balık? Ne kadar attıysam. <laughs> Vallahi billahi ne kadar attıysa böyle. Gel.
Aha geliyor.
Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Gördük gördük.
Tam şeye bak ha. Tam balığı göster kamerada. Aşağı baba, az daha aşağı. Aşağı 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 gel baba. Yapıştır baba. Hop.
Hoppala.
Girdi. Dur ayağımızda. Görüküyor mu? Görüküyor mu?
Gözüküyor.
otuz yedi.
Evet.
otuz yedi arkadaşlar. otuz yedi oldu. altı yüz elli altı yüz yetmiş gram bir şey dedim ya size.
Vay. Daha deminki bin iki yüz
Bir buçuk kilo vardı daha deminki. Evet. Buna diyeceğiz ki sihirli sözümüz aynen öyle.
Bırakalım o zaman. Büyüyünce gel. <laughs>
<laughs> Bak öğrenmişsin. Öğrenmişsin. Hemen balıkçılığı öğrenmişsin. Yine şuradan e, salalım ayağımız çamur olmasın. Sen salar mısın?
Yok.
Sen salman mı?
<laughs> Hayır.
Elini alsaydın. Şöyle salıyoruz arkadaşlar küçük olduğu için. Şöyle. Hop.
Hoppala.
Tası gitti değil mi?
Gitti.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Küçük balıkları salıyoruz. Büyükleri alıyoruz. İsterseniz onu da salabilirsiniz. Herkese rastgele.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün ne yaptık? Bugün Mehmet kardeşime balık tutmasını öğretmeye çalıştım daha doğrusu. O kadar usta değilim çünkü. <laughs> Ben de acemiyim. Ondan sonra tabii ki tuttu da, öyle mi Mehmet kardeşim?
Evet.
Nasıl? Duygularını alalım.
Öncelikle sazan avcısı Sedat abime teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Üç tane balık tuttuk bugün.
Birini saldık.
Birisini saldık. İki tanesi bizde duruyor.
Yiyeceğim, eve götürüp yiyeceğim de.
<laughs> Eve götürüp yiyeceğim onları.
<laughs> Yerken beni hatırla.
Evet. Gerçekten çok keyifliydi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum kendisine.
O oltayı attığı gibi balığını da tuttu. E, tabii bunu da yiyecek illa ki.
<laughs>
<laughs> Tuttuğum balığı ye. Tamam mı? Yerken de beni hatırla. Afiyet olsun.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Videoları beğenin.
Arkadaşlarına da söyle.
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlarına da söyle, kanalıma abone olsunlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, yorum atın, beğenin, paylaşın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Haydi. Herkese selamlar.
Haydi.